Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir kol çantası çalışacağız. Kol çantası için kendinden saplı bir kol çantası. Tamamen rafya iple yapmış olduğum, ince bir rafya iple yapmış olduğum bir çanta. Taban çalışmadım ben bunun için. Direkt bu şekilde alttan başlayarak şuradan birkaç artışla taban başlayarak böyle bir modelleme yaptım. Bunu çalışacağız. Şimdi çantamızı rafya iple yaptım ama ince bir rafya ipti bu. Şimdi kağıt iple çalışacağım arkadaşlar. Kağıt ipimi çile halinde satılan kağıt iplerden aldım. Yine bir yumak yaptım ve yumakla beraber çantamıza başlıyoruz. Şimdi zincir çekeceğim. İstediğiniz sayı kadar zincir çekebilirsiniz. Şimdi bu çantanın tabanı için arkadaşlar 65 zincir çekiyoruz. 63 tane trabzan yapıyoruz. Trabzanlardan oluşan bir çanta. 65 kenarlardaki artırmayla beraber bu örneğin oluşması için, şu boşlukların bu sıralamanın oluşması için yeterli bir sayı. Artışları da yan taraftan söyleyeceğim zaten. Şimdi kağıt iple yapalım. Kağıt ip içinde 5 no 3 mm tığ kullanıyoruz arkadaşlar. Kağıt iple de 65 tane zincir çekiyoruz. Şimdi ben küçük bir parça çalışacağım için burada daha az çekeceğim. Şu köşe artırmalarını göstereceğim sizlere. 65 tane sık iğne zincir çektiğimizi farz edip bir iki tanesini bırakıp üçüncüsüne şu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde ilmeğimizi alıyoruz. Tığımızın üzerine batıyoruz. İki tanesini bir seferde, kalan iki tanesini ikinci seferde çekip sıranın sonuna kadar geliyoruz. Şimdi sıranın sonuna geldik arkadaşlar. Normalde bu 65 zincir. Tabii küçük bir örnek parça çalışıyoruz. Sıranın sonunda şu son sık iğneye batıyoruz. Bu son sık iğneye bu da 63. trabzan oluyor aslında. Şu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5 diye saydığımızda 63. sık iğnenin olduğu yere 5 tane sık iğne batıyoruz. Tekrar bir teyit edeyim şuradan. 2, 4, evet 5 tane sık iğne batıyoruz köşelerde. Şimdi birinciyi battım. Yine aynı sık iğneye ikinciyi batıyorum.
Üçüncüyü batıyorum. Burası biraz zorlayacaktır ama şu ilk sık iğneyi sıkı yaparsanız açılma olmayacaktır. Yoksa burada çok büyük bir delik oluşabilir. Evet, şimdi beşinciyi battık arkadaşlar. İpimizi aradan alarak şöyle yapalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan battık. Aldım. İpi de aradan alarak şu altıncının hemen karşısındaki sık iğneye zincire batıp köşeyi dönüyoruz. Şu şekilde. Bakın böyle hemen şu köşe oluşmuş oldu arkadaşlar. Şuradaki ilk köşemiz oluşmuş oldu. Şimdi karşı tarafa da aynı şekilde gideceğim. Sıranın sonunda geldiğimde yine 5 batmam gerekiyor. Onu da gösterip ipimizi sonuna kadar yürütebilirsiniz. Ya da isterseniz aradaki ipi diyorum. İsterseniz kesip bu kadar da yeterli aslında. Devam edebilirsiniz. Sıramızın sonuna geliyoruz. İkili trabzanımızı son şuraya trabzanımızı yaptık. Bundan sonraki şu köşedeki yere yine 5 kere batıyoruz. Birinci trabzanımız, ikinci trabzanımız, üçüncü trabzanımız, 4. Bu köşelerdeki artışları 5 tane yapmadığımız takdirde arkadaşlar dönüşümüz çok iyi olmuyor. Şimdi burada bir birleştirme yapmak zorundayız. Yani spiral böyle dönecek şekilde trabzanlarda ilerleyemeyiz. Birleşme anlaşılmasın diye arkadaşlar. Bakın şimdi burada bir iki tane zincirimiz var. Bakın şurada. İlk dönüşte, yani şu trabzanı ilk böyle başladığımızdaki trabzanı yapmadan önce iki tane sık iğne yan tarafa bırakmıştık. Bu sık iğnenin tepesinden şöyle şu kısımdan zaten çok net belli. Bir önceki ilmeğimizi geçiriyoruz. Tığı çıkarttıktan sonra şu şekilde geçirdikten sonra şunu biraz uzun çekeceğiz. Ona da müsaade etmiyorsa evet şöyle çekip bakın şöyle rahat çektikten sonra bu trabzanımızın alt kısmı olacak kadar yükseklikte olmalı. Bakın aynı ilmeğe, yani içinden çektiğimiz ilmeğe bu taraftan alıp arkadakini alıp bu şekilde birleştirip bir tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde trabzan oluşmuş oluyor burada.
Tekrar edeyim bunu. Bakın ilmeğimizi aldık. Bakın ilmeği uzun bıraktık ki şu kadar bırakmak gerekiyor. Karşıdan aldık. Çektim. Şu şekilde döndüm. Birleştirdim. Bu şekilde bir zincir çektim en sonunda. Sonra yanından trabzanla ikinci köşeye kadar ikili trabzanla dönüyorum. Şimdi ikinci sıranın sonuna geldik arkadaşlar trabzanda. İlk sırada köşelere 5 tane batmıştık. İkinci sıranın sonunda şu 5 tane battığımızın ilkinin bir önceki sık iğnesi, yani aslında ilkinin başı şurası, şuraya batıyoruz. Buraya çift batıyoruz. 3 tane çiftimiz olacak bu köşede ama aralara bir tek şeklinde. Yanındakine bir tek, onun yanındakine çift. Bakın bu şekilde bir çift, bir tek, bir çift, bir tek yanındakine. Şimdi üçüncüyü de aynı şekilde çift yapıp 3 tane çiftimiz olacaktı bu köşede. Sonra tek trabzan olarak her ilmeğe tek trabzan batarak sıranın son diğer tarafına geçiyoruz. Bakın bu şekilde bir köşe oluşuyor. Şöyle birden dik değil de hafif açılarak bir köşe oluşturuyoruz. Şimdi ikinci sıranın bu tarafında bir çift bir tek, bir çift bir tek yapmıştık. Döndük. Yine aynı şekilde burada bakın arkadaşlar 5 tane ilmek battığım yer var. Şu çünkü ilk battığım ilmeğim bu. Bunun başına çift batıyoruz. Yanındakine tek, çift, tek, çift batıyoruz. 3 tane çiftimiz olmuş oluyor. 2 tane tekli oluyor arada. Şimdi buraya geldikten sonra ikinci sırada yine üste çıkmak için birleştirme yapıyoruz. Bakın şuradaki zincirle yukarı çıktığımız ya da altta trabzan yaptığımız şeyin şu baş köşesine, başını şöyle işaretleyelim. Bunu bir tık uzun tutuyoruz. Arkadan öne, ön kısma doğru bakın şu şekilde arkadan öne alıp ilmeği tığa takıp arkaya çekiyoruz. Çektikten sonra şu şekilde önden arkaya yine normal ilmek batar gibi batıp bu tığımızın ucundayken ikisini bir topluyoruz. Trabzanımızın alt kısmı bu. Bir zincir çekip bir trabzan oluşturmuş oluyoruz bu şekilde görüntü olmasın diye. Bu şekilde üçüncü sıraya geçtik. Sıranın köşeye gelene kadar, sıranın sonuna kadar ikili trabzan yapıp Köşedeki son artırmayı, yani bu çantanın 3 kere artırma yapıyoruz tabanda, köşelerde. Üçüncü son artırmayı yapıp normal düz sık trabzanla 2, 4, 6 sıra 6 sıra trabzan örene kadar artırma yapmayacağız artık. Şimdi bu üçüncü sıranın sonundayız ikili trabzanla. Altta iki tane trabzan yaptık, çift. Onun ortasına bu üçüncü sırada aralarda iki tane tek, bir tane çift olacak şekilde yine 3 tane çiftimiz olacak toplamda. Şimdi bakın alttaki çiftin hemen üstünün ortasındakine çift battım. 1, 2 tane trabzan yaptım. 2 tek trabzan, yan yana 2 tane tek. Üçüncüye çift batıyorum. Yanındakine tek batıyorum. Bir tek daha yapıyorum. 2 tek olacak. Evet, bunun üstüne de bir şekilde çift batıyorum. Son üçüncü çiftimi yapıp sıranın sonuna kadar geliyorum. Sıranın sonunda yine aynı şekilde arkadaşlar. Burada da alttaki çiftin ortasına çift, iki tane tek, çift, iki tane tek, çift batıp şu son şeyle bununla birleştirip çantamızı dediğim gibi 6 tane trabzan olana kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 örneği kurmadan önce 6 tane 6 sıra trabzan yapıyoruz. Şunu teyit etmek için arkadaşlar bir şu son sıranın 144 tane trabzan olması lazım. Bu örneği kurmak için 144 tane ise artırmalarımız doğrudur. Eğer yanlışlık varsa da buradaki çiftlerden bir tanesini azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. O sizin elinizde. Şimdi örnek kurana kadar yapıp gelelim. Şimdi arkadaşlar büyük parça olarak da ördüm kağıt ipten. Kenarların artışlarını az önce göstermiştim zaten. Şimdi 6 sıra trabzan 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. 3 sırayı artırarak diğerlerini normal düz çıkarak geliyoruz şu orta kısmı. 6 sıradan sonra yalnız şu trabzan sayılarının 145 adet olması gerekiyor arkadaşlar. 145 adeti yani benim artışıma göre 145 oluyor zaten. Ama bir yanlışlık varsa da 145 adete ister sağdan artırarak ister sağdan veya soldan keserek 145 adete tamamladığınızda bu şekilde örnek kurumunu yapabiliriz. Şimdi 145 adet sık iğnemizin önce yan ortalarını şu şekilde Şu yan kısımlarını, iki tarafını. Sonra yan kısımlara göre, ki yan kısımlarını da şöyle ortaları sayarak da yapıyorsunuz ama mesela yanları şöyle üst üste denk getirdiğinizde şunun da ortaya denk gelmesi gerekiyor. Şu ortalarını bularak ön orta, arka orta, sağ ve solu bularak ortalıyoruz. Şimdi sağ ve solu bulduktan sonra, orta kısımları bulduktan sonra şimdi bu tam orta kısmı 6 tane trabzan gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla 1, 2, 3 trabzan sol tarafa, 3 trabzan 1, 2, 3 sağ tarafa yapacağım. Ondan sonra buradaki delik için boşluk oluşturacağım. Bakın şurası orta kısmımız. 3 tane sol tarafta, 3 tane sağ tarafta trabzanımız var. Yani toplamda 6 tane var örnek için. Bir de bu arada 2 tane sık iğne, 2 tane trabzan boşluğumuz var ve bunun üzerine 2 tane zincir çekeceğiz. Şimdi şurada hemen ufak bir göstereyim. Şimdi ortada şunu diğer tarafa sayıyorum. 1, 2, 3 ilmeği. Yani dolayısıyla 1, 2, 3 ilmek ortanın sağ tarafındaki trabzanlarım, 2 tane de boşluklarım. Yani 5 tane önde trabzanımı bırakıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2 tane ilmek atlıyorum. Dolayısıyla şuraya 2 tane, 3 tane üçlü trabzan. Diğer tarafla beraber toplamda şunu çıkartayım, beni zorlayacak. Toplamda 6 tane tam orta kısım örneği oluşturmak için trabzanımı yapıyorum. İkili trabzan. 4, 5, 6 yapıp yine 2 tane zincir çekip trabzanıma devam ediyorum. 2 tane de tabii iki boşlukta bırakarak üçüncüye batıyorum. Bu şekilde boşluk oluşsun diye. Bu sağ taraftaki trabzanıma devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi nereye kadar? Bakın şu orta kısımdaki örneği kurduk burada bu şekilde. Şimdi aynı şekilde arkada da olacak. Çünkü örneğimizin arkasında da, çantamızın arkasında da bu şey var. Şu kısma gelene kadar öreceğiz ve arkaya da aynı şekilde bu üçlüyü kuracağız. Yanlarda herhangi bir işlemimiz yok bu alt sırada. Bunu da yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 sıra örüp arka ve önde örneği kurup 4 sıra örüp şu sıra için yine geliyoruz.
Şimdi 4 sırayı yaptık arkadaşlar. 4 tane deliğimiz oldu üst üste. Şimdi yanlardan tekrar örneği kurmaya başlayacağız. Bakın şu şekilde tekrar göstereyim. Şimdi şuradaki kısımlara başlayacağız. Bu yüzden sağdan ve soldan yine aynı şekilde 8 tane ilmek sayıyoruz. Çünkü 6 tane şuradakiler, 2 tane de boşluk için olan 2 tane zincir çekiyorum 8 taneden sonra. Yani 8 tane kalana kadar. 1, 2 tanesini atlıyorum. Buraya 6 tane trabzanımızı yapıyoruz. 3, 4, 5, 6. trabzanı yaptıktan sonra yine aynı şekilde zincirimizin üzerine, boşluğumuzun üzerine 2 tane zincir çekip 6 tane tekrar üzerine evet, şimdi ortadaki 5, 6.'yı dolduruyoruz. Yine 2 tane sık iğne zincirimizi çekiyoruz boşluğumuzun üzerine. Yine 6 tane trabzan yapıyoruz. 3, 4. Şimdi sol taraftaki kutucuğumuzu, örneğimizi oluşturacağız. 2, 4, 5, 6.'yı yapıp 2 tane zincir çekip yine 2 tane altta atlayıp bu şekilde arka gelene kadar arkadaşlar, arkaya gelene kadar. Şimdi burada bu şekilde geldik, dönüyoruz trabzanımızı. Yine 8 arka tarafta da yine oluşturduk. Örnek arkadan da ilerliyor. 6 tane trabzan sayıp 2 tane boşluk bırakıp yani 8.'ye kadar geliyoruz. 2 zincir çekip örneğimizi öndeki gibi kuruyoruz. Şimdi ikinci kareleri kurduktan sonra arkadaşlar nasıl devam edeceğiz? Yine aynı şekilde ilerliyoruz. Her kareye geldiğimizde 1, 2, 3, 4 sıra gidiyoruz. Kareyi kurduktan sonra, şu örneği kurduktan sonra 5. de yine sağ tarafa 8 tane trabzan sayıp 2 tanesini boş bırakıp üzerine zincir çekip 6 tanesini dolarak ilerliyoruz. Yine aynı şekilde burada da 1, 2, 3, 4 sıra çıkıp 5. de yine yan kısmına gelecek olan yerde 4 sıra yapıp bu sefer kareyi tam yan ortaya yerleştirmeniz gerekiyor. 145 sayısını dikkate alırsanız, eğer tam olarak oturturursanız bu yan kısma zaten geliyor. Bunu da arkadaşlar 13 sıra yaptım ağzına kadar.
Şimdi 13 sıraya kadar yapabilirsiniz. Eğer çantanız bir tık genişse 2 sıra 15 sıraya, 16 sıraya da biraz artık kendi isteğinize göre bitirebilirsiniz. Son sırayı da yine aynı şekilde trabzanımızı yapıp boşluğa bu sefer 2 tane trabzan doldurup yine aynı şekilde devam ederek ağız kısmını bitiriyoruz. En son sıra olarak da ağzına ters sık iğne yapıyoruz. Oraya geldiğimde ters sık iğneyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çantayı yükseltmeye başladık. Birkaç sıra daha yapıp bitireceğiz. Şimdi normalde bunun sayısı kadar yaptık ama boyutu kadar. Bu bir tık daha geniş olduğu için birkaç sıra daha fazla yapmamız daha iyi olacak, daha güzel olacak. Şimdi son birleştirmeyi şurada bir göstereyim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şimdi yandaki birleştirmelerde altta bir birleştirme tekniğini göstermiştim belli olmayacak şekilde. Ama şu kısma geldiğimizde şu kısma, şu 6 tane trabzanın tam başına gelmesi lazım çıkışımızın arkadaşlar. Tam başına geldiğimiz zaman da burada 2 tane zincirle çıkıp ondan sonra bir 6 tane trabzanımızı yapıyoruz. Sonra 2 zincir boşluklarımızı o şekilde devam ediyoruz. Bakın şu yan kısımdaki birleştirmeyi göstermiştim. Bu son birleştirmem şu kısma gel, yani tam yana denk geldiğinde şu en sonki 6 tane trabzanın başına, yani şuradaki boşluğun ilk şeyine gelmiş olması gerekiyor. Eğer gelmiyorsa siz de şöyle yapın. Şu en son 2 tane zincirden önce 6 tane sayın. Bu kısımdan ipi kopartın. Şu birleştirme yapın şurada. İpi kopartın. Burada tekrardan birleştirme yapıp 2 zincir çekip 6 tane trabzanınızı dönün. Şu başa geldiği zaman sıkıntı olmayacaktır. Yani bazen araya denk gelebilir. Şunun sonuna denk gelebilir ki burada iz olur. Şu son kısımda da sıkıntı olabilir. O yüzden şu yanda bakın tarif ettiğim yer şurası. Bakın bu ön veya arkanın yan kısmı. Şu son trabzanın ilk başı. Buraya denk gelecek. Bakın şurada daha iyi anlayacaksınız. Dediğim gibi eğer şuradaki birleştirme buna denk gelmiyorsa ipi kopartıp tekrar <clears throat> o kısımdan başlayabilirsiniz. Şimdi şuradan göstereyim. Bakın iki zincir çektik. Şimdi burada iki tane çektiğimiz zincirin şurada bakın iki zincirin ikincisine şöyle batacağız. Tam ortasına. Buradaki birleştirmemiz de böyle olacak. Ondan sonra bir, iki zincir çektik. Üst kısımda da şu ikinciye batmış oluyoruz bir nevi. Sonra hemen şu yandaki ilmeğe batıyoruz. İkinci trabzanımız bu oluyor. Üçüncü trabzanla devam ediyoruz. Şimdi bu sırayı 4, 5, 6. Bu şekilde. Bakın buradan geldiğimde de birleştirmemi döndüm. Geldiğimde de birleştirmemi şu bir iki tane zincir çektiğimi ikincisinin şurasına batıp ikinciyi de şu şekilde alıp ona göre devam edeceğiz. Şimdi bu bitiminde bakın orijinal yaptığım çantada, hani önceki yaptığım çanta, tamamlamış olduğum çantada şuraya son bir trabzan yaptım. Yani boşlukları da ikişer tane doldum. Şimdi onu da göstereceğim size. Ondan sonra ters sık iğne yapıp sonra sapları yapıp birleştiriyoruz. Bitiriyoruz, pardon. Şimdi bu araya iki tane zincir çekmiştik. Altta da iki trabzan atladığımız için bu zincirin yerinde bu şekilde iki tane boşluğa, yine 6 tane yandaki tepelere trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın burada da 6 tane vardı trabzanımız. 6 tane tepeye yaptık. Şimdi tekrar boşluğa geldim. Bu son sıramız arkadaşlar. Son sırada 2 tane boşluklara, bir tane tepeye olacak şekilde bütün sırayı geçip şu son birleştirmeyi yapıp sonra üst kısma ters sık iğne yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu en üst kısmı geçtiğimizi düşünelim. Döndük. Şurada birleştirmemizi yaptık. Birleştirme yaptıktan sonra şu ağız kısımdaki ters sık iğne dediğimiz, bakın şurası ters sık iğne dediğimiz bitişi yapacağız. Çok şık duruyor. Biraz daha çantanın ağzını topluyor. Şu şekilde gevşek olmasına engel oluyor. Bakın şu şekilde aldık. Şöyle yapalım. Şimdi birleştirme yaptıktan sonra farz ediyoruz. Birleştirmemizi yaptık. Tığımızın üzerindeki ilmeğimizi şöyle elimizle tutuyoruz kayma olmasın diye. Bir önceki yere batıp hafif yukarı çekip çıkartıyoruz. Bakın yine tığımın üstündekini tuttum. Bakın şuraya batmıştık. Şimdi hemen yanındaki, hemen şu ikinciye, yani geriye doğru ikinciye batıp arkadan ilmeğimizi alıp hafif yükseltiyoruz. Hafif. Ondan sonra şu şekilde çekiyoruz. Parmağımızı bastırdık. Şu şekilde aldık. Hafif yükseltiyoruz. Bunları eşit yükseltin. Artık bir yaptıktan sonra eliniz el ayarıyla o eşit yaparsınız. Bakın şu kadar bir yükseklik var. Şimdi tuttum.
Bir öncekine battım. Bakın yine aynı mesafe kadar yükseltip çekiyorum. Bunu sıranın sonuna kadar, tekrar dönene kadar buraya yapıyorsunuz. Burada birleştirmemizi yapıp tekrar iğneyle şu son bir sarmayı yapıp birleştirmedeki o çirkinliği kapatıp bitirebilirsiniz. Şimdi çantamızın bittiğini farz ediyoruz. Bakın bu şekilde çantayı tamamlıyoruz. Şimdi sapları nasıl yaptım? Ben bir sap yapılışını göstereyim. Sapım 1,40 1 metre 40 santim boyunda. Şu şimdi göstereceğim işlemi yapıyorsunuz. Buna anglez, dantel anglez diyorlar. Dantel anglez modelini yapıyoruz. Ondan sonra uç uca birleştiriyoruz. Bakın hiç belli de olmuyor uç uç. Şurada bir yerde bir birleştirme yapmışım bakın. Ondan sonra şuradaki deliklerden geçirip daha sonra birleştirme yapıp bir tarafı bu şekilde bitiriyorsunuz. Yine aynı şekilde diğer tarafı siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi dantel anglez için iki tane zincir çekiyoruz başlangıç için sapa. 1, 2 tane zincir çektim. Birincinin ortasına batıyorum. Biraz hafif bol bırakıyorum. Tek kat yapıyorum arkadaşlar. Tek kat, şimdi çift bir sap olduğu için tek kat yapmanız yeterli. Ama ileriki zamanlarda başka çantalarda çift kat olarak da yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde aldım, battım, sık iğne mantığıyla döndürdüm. Şurada bir diş oluşuyor bakın. İki tane diş olması lazım. Bu iki tane dişi alıp yine bu şekilde çıkartıp ikisini topluyorsunuz. Döndürdüm. İki tane dişi alıyoruz. İçinden geçiriyoruz ilmeğimizi. İkisini topluyoruz. Tekrar döndürüyorum. Topluyorum. Bakın döndürdüğümde şurada bir çizgi oluşuyor. O çizgiyi o yüzden sağlamak için döndürmek zorundayız. Dişleri alıyoruz. Birleştiriyoruz. Döndürüyoruz. Dişleri alıp birleştirip şu şekilde 1 metre 40 santim benim ölçüme göre ama daha uzun yapabilirsiniz. Birleştirdiğinizde 70 santim olacak. Ona göre de çanta sapınız ayıracaksınız. Şunu biraz uzun tuttuk. Bununla da sonra bitirdiğinizde şu deliklere taktıktan sonra birleştirmemizi yapıp bir sapımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.